Evet, tepkiler bu şekilde. Şimdi bir bakalım, zam oranları belirlendi ve tüm itirazlara karşın kamu hakem heyeti gelecek yıl için hükümetin önerdiği 11+7'yi onayladı. Sadece 2017'nin ilk 6 ayındaki 4'ü bir puan arttırdı. 5+4 oldu. Bir de 1000 liralık artış vardı taban aylığa. Bu da aynı kaldı. Şimdi bu zam hesabıyla kim ne kadar zam alacak? Son durum nedir? Şeyma Kan'a gidelim. Uzman konuyla birlikte tahta üzerinde <laughs> diyelim değerlendirecekler.
Evet, memur ve memur emeklisi aslında dört gözle toplu sözleşme görüşmelerinden çıkacak kararı bekliyordu. Oldukça da tartışmalı bir süreçti ancak bunun sonunda artık karara bağlandı. Peki bu karar neticesinde neler oldu? Karar nasıl verildi ve nasıl yansıyacak maaşlara? Bunu konuşacağız. Yanımızda konuğumuz var. Ekonomist Muhammet Bayram bizlerle. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Toplu sözleşme görüşmelerinden nasıl bir sonuç çıktı? Önce onu dinleyelim, ardından da sizlerle değerlendirelim.
Maalesef hiçbir tarafın memnun olduğu bir durum çıkmadı ortaya. Ve Sayın Mehmet Ali Yalçın da dün sizin kanalınızda gerçekten güzel bir televizyonculuk örneğiyle konuk ettiniz ve kendini açıklama fırsatını da sağladınız. Ama maalesef yanlış söylediği bazı hususlar var. Onları beraber aktarmak istiyoruz. Tabii doğrular da var ama yanlış özellikle söyleyelim. Sanki 2026 yılındaki ilk 6 aylık zam farkının sadece %11'den ibaret olduğu şeklinde bir algı oluşturuldu. %11'e 2025'in son 6 aylık enflasyon farkı eklenecek ve toplamda %16'lık bir fark olacak. Ama bunun yanında memurun, memur emeklisinin yan hakları, diğer hakların konuşması daha yerinde olacaktı. Özellikle memur emeklilerine bize çokça mesajlar geliyor. Memur emeklilerini hatırlarsanız memurlara yapılan seyyanen zam olan 8.077 TL eklenmedi. Yani bu asıl maaşınız 10.000 liraysa 8.077 TL eklendi ve bunun üzerine zam almaya devam ettiniz. Ama memur emeklilerine eklenmedi. Bu daha büyük bir kazanım olurdu. Çünkü şu örneğimize verdiğimiz üzere sendikanın talebi %88'lik bir artıştı 2026 için. Ama şimdi devlet tarafının en son toplantıda hakem heyetinde de vermiş olduğu karar ilk 6 ayda %11, ikinci 6 ayda %7, kümülatif olarak %18. Yani devletin buradaki teklifiyle sendikanın teklifi arasında dağlar kadar fark var. Yani anlaşma zeminin olabilmesi için bu rakamların biraz daha yakın olması lazım. Neden %88'lik bir fahiş bir oran belirlendi derseniz de önceden memurlarımıza yapılan zamlar enflasyon farkına göre yapılıyordu. Hala da öyle. Şimdi artık enflasyon düşüyor. 2026 yılı sonu, 2027 yılı sonu çok az enflasyon olacak ve daha az maaş zamları alınacak memura, memur emeklileri için. Burada son defa yüksek bir zam yapılması talebiyle maalesef fahiş bir şekilde %88'lik bir oran istendiği için sendikadan anlaşma zemini olamadı. Burada 2026'da ilk 6 ay için %5 ki bu %4'tü, %5'e çıkartıldı. İkinci 6 ayda %4, kümülatif olarak da bu %9'luk bir zam oranı işaret ediyor. Peki bu ne anlama geliyor? Yani biz devlet %11 verdi ama %11 neden teşekkül ediyor? Şimdi kanuna göre toplu sözleşme zammına ilaveten enflasyon farkı verilir. Bizde 2025 yılının ikinci 6 ayındaki enflasyon oranı daha belli değil. Sadece Temmuz ayı belli.
Onun haricinde Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayları enflasyonu belli olmadı. Ama tahmin olarak merak edenler vardır. Tahmini 6 aylık farkımız 2025'in ikinci 6 ayını %10 olduğunu farz edelim. Önceki toplu sözleşme zammı ki Temmuz 2025 başında buna ilaveten enflasyon farkı alındı. %5 olacağını düşünürsek tahmin enflasyon farkı %5 artı hükümetin burada anlaşmış olduğu hakemiyeti %11'lik farkı ilave ettiğimizde bakın 2026 Ocak'taki zam %16. Ama Sayın Memur Sen Genel Başkanı Mehmet Ali Yalçın dün de ifade ettiği şey memur yapılacak zam %11 olacak şeklindeydi. Halbuki %11'e ilave bir enflasyon farkımız mevcut. Bunu kendisi çok iyi biliyor. Ama katıldığımız diğer noktalar. Bakın taban aylığa 1000 TL'lik zam istendi. Yani 10.000 TL zam istendi. Devlet tarafından 1000 TL taban aylığa zam verildi ki bu çok önemli bir kazanım. Yani bütün maaşlara bu 1000 TL ilave edilecek ama bunda emekliler uygulanacak mı? Az önce bahsettik. En düşük memur maaşları net 22.000 TL artırıldığında 8.077 TL seyyanen zam verildi. Yani ek ödeme şeklinde değil. Bundan sonra artık maaşlar buna ilave şeklinde oldu ve bütün zamlar da buna göre uygulandı. Şimdi 1000 TL'lik taban aylığa yapılan zamlar acaba memur emeklisine uygulanacak mı? Mesela bu çok daha önemli bir sorun. Son yapılan düzenlemeye göre artık bu karar verildi hakem heyeti. Hakem heyetinin ne kadar da adil karar verilebileceği tabii tartışma konusu. Çünkü 11 üyeden oluşuyor. 6'sı devlet tarafından atanan üyeler, 5'i de memur sendikasının atadığı, önerdiği üyelerden oluşuyor. Tabii burada devlet tarafının vereceği karar esas. Yani 11'de 6 oy çokluğuyla karar alınabiliyor. Ve nitekim de öyle oldu. Son anda ikinci 2027'nin ilk 6 aylık %4'ten %5'e artırıldı. Bu tartışılması gerekiyor. Ama biz oransal zamlara takılıp kalırsak ne enflasyonu düşürebiliriz, ne memuru, ne emekliyi, ne de devleti burada sevindirebiliriz, memnun edebiliriz. Burada memurların özellikle asgari ücretle beraber memurların maaşlarındaki vergi oranları sabitlenmeli. Ya da buna nakdi maaş artışlarının yanında aynı maaş artışları da. Kendisi bahsetti Sayın Genel Başkan. İşte büyük şehirlerde yaşayanlara konut kira tazminatları. Önceden lojman var, lojmanların çoğu satıldı. İşte gıda yardımları, giyecek yardımları. Bunlar gibi ek ödemeler aslında memurun refahını artıracak daha olumlu adımlar olacaktı. Son olarak tahmini eğer %16'lık bir zam farkı olursa memur maaşı en düşük şu anda 43.726 TL. Bu 50.503 TL'ye artacak. Emekli en düşük emekli memur maaşı 19.617 TL iken 22.671 TL çıkacak. Bakın seyyanen zam 8.000 liralık maaş zammı buna eklenmiş olsaydı en düşük emekli memur maaşı 27.000 lira olacaktı. Aslında sorunlarımız bunlar.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ekonomist Muhammet Bayram aktardı bizlere. Tabii karar çıktı toplu sözleşme görüşmelerinden ancak refah payı enflasyon farkı da uygulanacak. Şu an için aslında tahminler enflasyon farkının %5 olarak uygulanması. Tabii ilerleyen günlerde yıl sonuna doğru enflasyon farkının da ortaya çıkmasıyla olacak maaş rakamları da daha da kesinleşecek diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.